Birinci işçi, ikinci işçi. Biri diğerinin üç katı hızla çalışıyormuş. Bunun hızı V ise diğeri üç V. Hızlı çalışan daha çabuk bitirir. Bu T sürede bitiriyorsa bu üç T sürede bitirir. İkisini beraber çalıştıralım. bir bölü T artı bir bölü üç T. üç günde bitiriyorlarmış. bir bölü üç. Payda eşitlersek bunu üç ile dört bölü üç T eşittir bir bölü üç. İçler dışlar çarpımından üç T eşittir on iki. T buradan dört bulunur. Yavaş çalışan işçi yani V ile çalışan işçi üç T'de bitiren yani üç kere dört on iki günde bitirir İşin tamamını. Yarısını da arkadaşlar altı günde bitirir. E şıkkı. on iki işçi on beş günde bitiriyorsa dokuz işçi kaç günde bitirir? Daha geç bitirirler, ters orantı. dokuz çarpı x eşittir on iki çarpı on beş. dokuz çarpı x eşittir yüz seksen. dokuza bölersek yirmi günde bitirirler. C şıkkı. Hakan dört gün çalışıyormuş. Hakan'ı çalıştıralım dört gün. bir bölü on iki çarpı dört. Sonra Halit devam ediyormuş. X gün bir bölü on beş. İşi bitiriyormuş. İşlemleri yaparsak buradan dört bölü on iki artı x bölü on beş eşittir bir. dört bölü on ikiyi karşıya atarsam x bölü on beş eşittir bir eksi dört bölü on iki. Paydaşlayıp düzenlersek x bölü on beş eşittir sekiz bölü on iki. İçler dışlar çarpımından on iki x eşittir sekiz kere on beş yüz yirmi. on ikiye bölersek x buradan on bulunur. D şıkkı. Bir işçi günlük T saat çalışarak bir işi on sekiz günde bitiriyormuş. Günlük çalışma süresini üç saat artırırsa T artı üç ile on iki günde bitiriyor. Ters orantı vardır. Düz çarpacağız arkadaşlar. Yani on sekiz T eşittir on iki çarpı T artı üç. on sekiz T eşittir on iki T artı otuz altı. on iki T'yi bu tarafa atarsam altı T eşittir otuz altı. altıya da bölersem T altı bulunur arkadaşlar. Bursa. Kamil bir işi üç günde bitiriyormuş. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün. Her gün hızını yarıya indiriyormuş. dört V hızıyla başlasın. İkinci gün iki V, üçüncü gün V hızıyla devam eder. dört V hızıyla dört parça iş yapar arkadaşlar.
iki V hızıyla iki parça iş yapar. V hızıyla da bir parça iş yapar. O zaman toplam yedi parça bir işimiz var arkadaşlar. Üçüncü günkü hızıyla, yani V hızıyla diyor, kaç günde bitirir? yedi günde. E şıkkı. Ali x günde, Can y günde bitirsin. İkisi birlikte bir bölü x artı bir bölü y eşittir bir bölü dört günde bitiriyormuş. Ali iki gün iki bölü x, Can'ı üç gün üç bölü y çalıştırırsak işin yedi bölü on ikisi bitiyormuş. Y'yi yok edecek olursak yukarıyı eksi üçte çarpacağım. Y'ler gitti. Buradan eksi üç bölü x artı iki bölü x eşittir eksi üç bölü dört artı yedi bölü on iki. Eksi bir bölü x eşittir payda eşitlersek üç ile eksi dokuz artı yedi bölü on ikiden eksi bir bölü x eşittir eksi iki bölü on iki. İçler dışlar çarpımından eksi iki x eşittir eksi on iki x buradan altı bulunur. Bursa. Cihan işi sekiz günde bitiriyorsa daha hızlı çalışıyordur, daha fazla iş yapar. O zaman sekiz günde x parça iş yapıyorsa Cihan, Cihat da on günde y parça iş yapar. Ters orantı vardır. Düz çarpacağız. Yani sekiz çarpı x eşittir on çarpı y'dir. Bunu şekilde gösterecek olursak yaptıkları iş miktarını. Şurası Cihan'ın yaptığı iştir. Burası da Cihat'ın yaptığı. O zaman x ondur, y sekizdir. Yani burası on, burası sekizdir. Ne isteniyor? Cihat'ın işin kaçta kaçını yaptığı soruluyor. Cihat sekiz yaptıydı. İşimiz de on sekizdi. sekiz bölü on sekizini yapar. Sadeleştirirsek arkadaşlar dört bölü dokuz çıkar. D şıkkı.